5'te 5'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ben Beyza, yarışmacılarımızı tanıyalım.
Merhaba, ben Zeynep. Halkla İlişkiler Reklamcılık 1. sınıf öğrencisiyim. İnşallah birinci olacağım. Hedefim o yönde.
Umarım birinci olursun Zeynep.
Umarım.
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Sorularımıza geçelim mi?
Geçelim.
Gece gündüz eşitliği bir yılda kaç kez gerçekleşir? A2, B3.
A diyorum 2.
Doğru bildin Zeynep. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri Edirne'deki eserinin adı nedir? A. Süleymaniye Camii, B. Selimiye Camii.
Çok bildiğim bir yerden gelmedi ama cevaplayacağım. Ben B diyorum. Selimiye Camii.
Bakalım doğru mu bildin Zeynep?
Bakalım.
Doğru bildin.
Teşekkür.
2'de 2 gidiyorsun. Bakalım diğer sorularda ne olacak? Zeynep 2'de 2 gidiyor. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Pusulada N harfi hangi yönü ifade eder? A. Güney, B. Kuzey, C. Batı.
Ben bunu hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Yön bilgin var mı Zeynep?
Hayır, yok.
Bir düşün istersen yine de.
Kaç sorum var benim?
İki sorun daha var.
Sürem var.
Süren de var.
Tamam. Cevap vereyim mi?
Verebilirsin.
Tamam. Ben kuzey demek istiyorum ya. B şıkkı. Hiç emin değilim ama olsun.
Doğru bildin Zeynep.
Aa, sevindim.
Cevabın doğru. Ne düşünüyorsun bu konuda? Nasıl, sevdin mi yarışmayı?
Yarışmayı sevdim. Biraz heyecanlıydım ilk geldiğim zaman. Alıştım ama hemen. Yarışmayı sevdim. İlk geldiğim zaman biraz heyecanlıydım ama şu an alıştım. Son soruya sallamasyon bir cevap vermiştim ama tuttu. Ona da sevindim.
Evet, demek ki şanslısın bugün. Salladım ve tuttu.
Birinci olacağım demiştim.
Daha iki sorun var Zeynep.
Tamam.
Dünyanın en büyük adasının adı nedir? A. Bali, B. Victoria, C. Grönland, D. Phuket.
Bu soruyu biliyorum. Direkt cevaplayabilirim. C şıkkı Grönland diyorum.
Doğru bildin. Zeynep 4'te 4 gidiyorsun. Tebrik ederim seni. Bakalım son sorumuzda 5'te 5 yapabilecek misin?
Teşekkür ederim.
Grönland'ı nereden biliyorsun?
Lisede çok sevdiğim Tarcan hocam öğretmişti. Oradan aklımda kalmış. Coğrafya hocam kendisi.
Demek ki ilgini çekmiş. Tebrik ederim seni. 4'te 4 gidiyorsun. Şimdi son sorumuza gelelim.
Teşekkür ederim.
Bakalım 5'te 5 olacak mı? Son sorumuz. Cennet cehennem mağaraları hangi ilimizdedir? A. Sinop, B. Adana, C. Niğde, D. Zonguldak, E. Mersin. Bunu biraz düşün istersen.
Evet. Ben bunu hiç bilmiyorum. Düşünüyorum. Düşüneceğim.
Biraz düşün. Süren var zaten. Son sorudasın. Rahat ol. Coğrafyayla aran nasıl?
<laughs> Coğrafyayla aram iyi de bu konuda kötüyüm sanırım. Hiç bilmiyorum çünkü. Adana olduğunu düşünmüyorum. Zonguldak olduğunu düşünmüyorum. Ben Niğde cevabını vermek istiyorum. C şıkkı.
Cevabımız Niğde mi?
Of. Mersin demezdim. O yüzden üzülmedim.
Olsun Zeynep. 5'te 5 yapamadın ama 4'te 4 yaptın. Neden Niğde olarak düşündün?
Bilmiyorum. Bilmediğimi zaten söyledim en başta. En yakın o geldi. Ben de o yüzden o cevabı verdim. Olsun.
Güzel yarıştın ama sevdim.
Teşekkür ederim.
5'te 4 yaptın. Bir soruyu bilemedin. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim Beyza.
Zeynep seni uğurlayalım o zaman. İkinci yarışmacımızla devam edelim. İkinci yarışmacımızla karşınızdayız. Şimdi Ozan'ı tanıyalım. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Ozan Cem Durdu, Medya ve İletişim 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün şansım yaver giderse inşallah birinci olmayı düşünüyorum. Bakalım.
Umarım şansın yaver gider Ozan.
İnşallah.
Başarılar dilerim şimdi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
O zaman sorularımıza geçelim.
Başlayalım.
Başlayalım. İlk Türk denizci kimdir? A. Çaka Bey, B. Kemal Reis.
Açıkçası tarih ilgimi çeken bir alan ama şimdi yanlış yaparsam da büyük rezil olacağım. İnşallah doğru cevabı veririm.
Rezil olmazsın.
A. Çaka Bey diyorum.
Cevabımız doğru mu?
Doğru.
Tebrik ederim Ozan.
Teşekkür ederim.
Şimdi 5'te 1 gidiyorsun. İkinci sorumuz gelsin. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu ana kadar kaç cumhurbaşkanı olmuştur? A 10, B 11. Sen siyasetle ilgileniyorsun diye biliyorum.
Evet, siyaset alanını severim. Ama şimdi böyle deyip de beni topa attın. Bilemezsem de <laughs> sıkıntı. Şu an isimleri kafamda sayıyorum hani. <clears throat> Şıkları da çok yakın.
Düşün bakalım.
Ama süreden de gitmesini istemiyorum neyse.
11 diyorum. B11.
Cevap 11 mi? Umarım doğru saymışsındır Ozan. Tebrik ederim seni.
Çok mutlu oldum ya. Çünkü çok arada gidip geldim. Olsun.
Ben biliyordum zaten bileceğini. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim.
Geçelim.
Sanat güneşi olarak adlandırdığımız ünlü sanatçımız kimdir? A. Zeki Müren, B. Kadir İnanır, C. Müslüm Gürses. Sanatçılar falan.
Yok, biliyorum zaten cevabını. Kendisini dinlemeyi çok severim. Türk sanat müziğinin çok değerli bir ismi kendisi. Zeki Müren diyorum.
Tebrik ederim Ozan.
Rica ederim. Ya bildiğim yerlerden geldi açıkçası. Hani ilgimi çeken yerlerden geldi. Onun için ben de 3'te 3 gidiyorum, mutluyum.
Hadi bakalım diğer sorularımızda ne olacak? Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
İlk yerli tiyatro eseri kime aittir? Edebiyattan geldi Ozan. A. Namık Kemal, B. Ahmet Hamdi Tanpınar, C. Şinasi, D. Orhan Kemal. Edebiyat nasıl?
Edebiyat, edebiyat. Açıkçası üniversite sınavı falan hazırlanırken de edebiyat gördük ama çok hatırlamıyorum. Çok ilgimi çeken bir alan değil. Tamamen sallamasyon ilerleyeceğim ve de şıkları eleyerek gideceğim.
Olsun, düşün bakalım.
Orhan Kemal değil, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da olduğunu düşünmüyorum. Ya A ya C'dir. Yani kendi benim fikrim.
Düşünebilirsin, acele etme.
Şinasi diyorum, C.
Bakalım cevap Şinasi mi? Tebrik ederim Ozan.
Bilmediğim bir yerden doğru yapınca insan daha da mutlu oluyor. Ama eleyerek gitmiştim zaten. Diğer şıkların olmayacağını biliyordum. İyi oldu yani, güzel oldu.
Evet, şansın yanında.
Bugün şansım yanımda, evet iyi. Umarım hayatımda da böyle olur.
Tebrik ediyorum.
Çok hayatımda böyle değil ama.
Umarım. Umarım hayatta da şanslı olursun.
Bakalım.
Son sorumuza geliyoruz şimdi. Bakalım 5'te 5 yapabilecek misin? Türkiye 1. Futbol Ligi'nde en fazla gol atan oyuncu kimdir? A. Tanju Çolak, B. Hakan Şükür, C. Cengiz Ünder, D. Sergen Yalçın, E. Aykut Kocaman.
Futbol çok sevdiğim bir alan zaten. Hem oynamayı hem izlemeyi severim. Sergen Yalçın çok büyük bir yetenek ama şık o değil. Aykut Kocaman da iyi bir futbolcuydu. Eskiden Fenerbahçe'de oynadı. O da değil. Cengiz Ünder günümüzde aktif olarak oynuyor. Şimdi biliyorum ama iki şık arasında gidip geliyorum. Tanju Çolak da iyi bir santrafordu. Oynadığı yıllar bakımından bakmamız lazım. Ben A. Tanju Çolak diyorum. Çünkü çok gol attı kendisi.
Cevabımızı görelim.
Maalesef bilemedin Ozan. 5'te 4 oldu.
Ağı tuttu birilerinin ya. <laughs> Herhalde bilmiyorum. Ya ben de aklıma gelmedi. Ne, anlamadım yani. Belki yarışma heyecanı falan.
Olsun, heyecandan olur.
Tanju Çolak da 2-3'te vardır ama büyük ihtimalle. Arada çok gidip geldim.
Evet, ikisi yakındır yani.
Büyük ihtimalle yarışmayı izledikten sonra kendime de sinirleneceğim bayağı.
Sinirlenmene gerek yok, gayet güzel yarıştın.
<laughs> Olsun.
Tebrik ediyorum seni. 5'te 4 yaptın.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi Ozan da 50 puan aldı. Zeynep de 50 puan almıştı. İki yarışmacımızın da puanları aynı. Ama sürelerine baktığımızda Zeynep'in 2.57, Ozan'ın 2.39. Yani Ozan şu andan yani birinci olmuyorsun.
Olamadım, evet. Çok üzgünüm. Doğru bilseydim birinci olacaktım ve en sevdiğim alan o beni üzdü zaten. En azından şöyle motive oluyorum.
Heyecanlandım biraz.
Süreden kaybetmişim zaten. Hani kazanamayacaktım, yanlış bildim. Üzdü beni yani.
Tebrik ederim yine de seni.
Teşekkür ederim.
Ozan da 50 puan aldığına göre seni de uğurluyoruz Ozan. Şimdi üçüncü yarışmacımıza geçiyoruz. Üçüncü ve son yarışmacımızla karşınızdayız. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Nasıl hissediyorsun?
Normal, heyecan yok. Sakinim.
Bakalım sen nasıl yapacaksın?
İnşallah hedefim 5'te 5.
Sorularımıza geçelim mi?
Geçelim.
FIFA'ya göre futbolun doğduğu ülke hangisidir? A. Brezilya, B. Çin. Süren başladı.
A, Brezilya cevap. Eminim.
Doğru cevabı görelim.
Oh,
Cevap Çin'di.
sağlık olsun.
İlk soruda bilemedin ama diğer sorularda enerjini yakalarsın diye düşünüyorum.
Aynen. İnşallah.
Evet, ikinci sorumuz gelsin. Umarım ikinci soruyu bilirsin Ömer.
Umarım.
Bir zarın kaç köşesi vardır? A6, B8.
Düşünmeye gerek yok bence. Direkt Bursa B8.
Cevabı görelim. Tebrik ederim Ömer. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Atmosferin en alt tabakasına ne ad verilir? A. Mezosfer, B. Stratosfer, C. Troposfer. Bilgin var mı?
Coğrafya ilgim hiç yok. Biraz sallayacağım ama düşüneceğim.
Düşün istersen.
Aynen düşüneceğim.
Düşünmeden cevap verme.
B değil gibi geliyor. A ile C arasında A daha çok yakın geliyor. Adana diyeceğim.
Cevabın Adana.
Aynen.
Doğru cevaba bakalım.
Cevabımız C'ydi. Ömer salladın ama tutmadı.
Denk geldi. Aynen. Sağlık olsun.
Diğer sorumuzla bakalım onu bilebilecek misin?
Gelsin.
Diğer sorumuz gelsin. Voleybol takımında aynı takımda olmalarına rağmen farklı renkte forma giyen oyuncuya ne denir? A. Orta oyuncu, B. Pasör, C. Pasör çaprazı, D. Libero. Bir düşün.
Voleybolda hiç alakam yok.
Bu ara böyle voleybol çok popülerdi ya, oradan belki bilirsin gibi.
B yakın geliyor ama.
Bilirsin bence. Bir düşün.
Bursa olsun. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Bursa dedin. Bakalım cevap Bursa mı? Maalesef cevap Bursa değildi. Libero'ydu.
Bilmediğim yerlerden geliyor sorular.
Bence düşünmeden cevap verdiğin için öyle oluyor. Son sorumuza geçelim. Bakalım son soruyu bilebilecek misin?
Gelsin. Tamam.
Vücuduna oranla en küçük kafalı kuş hangisidir? A. Deve kuşu, B. Papağan, C. Tavuk, D. Baykuş, E. Serçe.
Düşüneceğim.
Düşünmeden cevap verme.
Papağan değildir büyük ihtimal. Onu eleyeceğim. Baykuş. Serçe. Tavuk da olabilir.
Süren var. Ne düşünüyorsun?
Tavuk gibi geliyor. A ile C arasında kaldım da. Deve kuşu biraz daha küçük vücudu var da. Tavuk galiba.
Son kararın ne?
Tavuk C.
Tavuk dedin.
A çıkabilir dedim. Tahmin ettim.
Tam da tahmin ettiğin gibi iki şık arasında kaldın. Diğeri çıktı.
Adana da olabilir bekliyordum da. C daha yakın geldi.
Bence düşünmeden cevap verdiğin için öyle oldu gibi.
Sağlık olsun. Yok, bilmediğim yerlerden geldi sorular. Tahmin edemedim hiç.
Daha ilk olduğu için öyle.
Aynen. Sağ ol.
Tebrik ederim seni.
Sağ ol.
Evet, yarışmamızın sonuna geldik. Üç arkadaşımız yarıştı ve kazanan Zeynep oldu. İkisi de aslında 50 puandaydı, Zeynep ve Ozan. Ama Zeynep'in süresi daha fazla olduğu için Zeynep kazandı. Herkesi tebrik ediyorum. Bir sonraki yarışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.